Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam.
Mücahit kardeşim, Mescid-i Aksa hakkındaki ayet ve hadisleri bizimle paylaşabilir misin?
Allah razı olsun. Tabii ki. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi birinci ayet-i kerimede Allahü Teala mealen şöyle buyurmaktadır. Bir gece kulunu yani Muhammed'i aleyhissalatü vesselam Mescid-i Haram'dan etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren ayetlerinden bir kısmını göstermek için bu mucizeyi gerçekleştiren Allah'ın şanı yücedir. Muhakkak ki o işitendir, hakkıyla görendir. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde geçen bir hadis-i şerife göre ise Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a eşi Meymune annemiz şöyle sordu. Ey Allah'ın peygamberi, Mescid-i Aksa hakkında bize neyi tavsiye edersiniz? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle cevap verdi. Oraya gidiniz ve orada namaz kılmaya çalışınız. Bunun üzerine Meymune annemiz şöyle sordu. Peki buna güç yetiremezsek bize neyi tavsiye edersiniz ya Resulallah? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle cevap verdi. Bari mescidin kandillerinin yanması için oraya yağ hediye ediniz. Çünkü bunu yapmak orada namaz kılmak gibidir. Yani onun sevabına denktir diye cevapta bulundu. Bu ayet ve hadislerden yola çıkarak görüyoruz ki Müslümanların bir vazifesi de Mescid-i Aksa'yı korumak ve ona sahip çıkmaktır. Allahü Teala bizi bunda başarılı eylesin. Allah'a emanet olun.